Önce bahsettiğimiz süreçten sonra, o erken başlayan süreçten sonra işte Çulfali Karakolu'nun basılması, İmranlı'nın basılması, Refahiye işgali, Divriğindeki jandarma alayının e, derdest edilmesinden sonra Mustafa Kemal bir taktik değiştiriyor. E, tabii ki.
Bir, bir anekdot söyleyebilirim hocam, sözünü keserim, kusuruma bakma.
He.
Şimdi Koçgiri ile ilgili konfederasyon sözcüğü aslında tam bu noktada geçerli. Neden derseniz burada sadece Saro, Balo, İbo yok. Bunlar Koçgiri'nin alt boyları biliyoruz. Sarolar, Balolar, Sefolar, İbolar vesaire.
Hı. Doğru.
Pevrizanlar. Burada Kemah ve Refahiye'de Paşoy Çitey, Şadyan aşireti, efendim Zalım Çavuş Şadyanlı.
Hı hı. Şadiyan aşireti.
Bir döneme kadar, bir sürece kadar Ginyan aşireti de işin içerisinde var.
Can Beganlar var.
Canbeganlar var işin içerisinde. Kırmeşanlar var işin içerisinde. Nuri Dersimi Kırmeşi'dir. Yani demek istediğim o konfederasyon ve şey sözcüğü tam da bu noktada bir anlam ifade ediyor. Yani biz bir aşiretçilik üzerinden bunu, programda bunun için yapmıyoruz. Buna dair sözü de bunun için söylemiyoruz. Burada bir demokratik birliktelik var. Bugüne, bugünkü karşılığı bu bence. Buyurun hocam, kusura bakmayın.
Ee, diyor, rica ederim. Ee, dediklerin doğru. Ve oradan şimdi e, bu gelişmelerden sonra Mustafa Kemal taktik değiştiriyor demiştim. Ne yapıyor? Tutuyor Haydar Bey'e İmranlı Nahiye Müdürlüğü'nü, Alişan Bey'e de Refahiye Kaymakam Yardımcılığını veriyor.
Evet.
Alişan Bey Kaymakam Yardımcılığı görevini alıyor ama Ankara'nın daha önceki tavırlarından e, bildiği için de Hozat'a gidiyor. Ve Hozat'ta bizim bildiğimiz tarihe geçen meşhur Hozat toplantısı yapılıyor. Ee, Bir anekdot da ben o arada saplama yapayım.
Tabii buyurun hocam.
Ee, Türkiye'ye geleceğim de o yüzden Ağıt'a geleceğim, ondan söylüyorum. Seyit Rıza Hozat'taki bu toplantıya katılmıyor. Ve daha sonra e, bir yerde Hozat aşiretlerinin kimi Hozat aşiretlerine güvenmediği için o toplantıya katılmadığını söylüyor. Hozat'ta aşiretler toplanıyor ve artık gelinen noktada Ankara hükümetinin bu tavrının asla uzlaşmaz olduğunu gördükleri için de tam da Hozat toplantısında birleşik bir Kürt devleti kurulması için karar alınıyor. Çok önemli bu. E, ayaklanma andı içiyorlar. Bizim tam da bu ağıttaki e, ikrar verenler elmaya, Zülfikar'ı Murtaza'ya e, geriden teller çektiler.
Okumadım o bölüm. İkrar ver. Geriden teller çektiler. Biz uyumayız eşkıyaya.
Biz uymayız eşkıya. Çünkü daha sonra aşiretlerin bir kısmı çeşitli e, oyunlar, dalavereler sonucu bu ayaklanmanın içerisinde olmadıklarını ve buna karşı olduklarını söylüyorlar.
E, ona geleceğiz.
Tam da bir manifestosudur Koçgirilerin bu eser.
Evet.
Tam anlamıyla anlatır zaten.
E, Hozat toplantısındaki alınan kararlardan bir tanesi bu bağımsızlık hareketinin tam da artık birkaç e, ufak hareketlenme de başladığı için Koçgiri'de başlaması gerektiği. Koçgiri'de başlayan bu harekete e, kış ayları biter bitmez baharın, e, dağların, karların erimesiyle beraber e, hatta bütün aslında hepsi var. E, Dersim coğrafyasından kırk beş bin kişilik e, bir gücün de destek vererek e, Munzur Dağları'nı aşarak e, Koçgiri'nin bu tarafına diyelim ki coğrafyaya akın edeceği ve orada mücadele edeceği söyleniyor. E, ve bu arada Güneydoğu ve Doğu diye tabir ettiğimiz Türkiye Kürdistanı olarak şimdi bildiğimiz bu aşiretlerle e, iletişime geçiliyor e, destek sağlanması için. E, ve bununla ilgili de işte yirmi bir Nevroz'undan sonra da ayaklanmanın hayata geçirilme tarihi olarak e, karar alınıyor. Hozat'a bayrak dikileceği kararı çıkıyor. E, ve Ankara'ya bir e, telgraf çekiliyor. Meşhur vardı yoktu denilen telgraf çekiliyor. Buralarda aslında çok detaylar üzerinde e, kalmak istemiyorum ama e, bir iki noktayı söylemek istiyorum. E, tam bu sürede e, aslında her ağacın kurdu özündedir sözüne denk düşen bir şeyler yaşanmaya başlıyor bu süreçte. E, örneğin Koçgiri isyanının önderlerinden olan Ginyen aşiretinin reisi Murat Paşa, e, bu süreçte yaşananlarla ya da konuşulanlarla, öngörülenlerle ilgili olarak Ankara hükümetine bilgiler veriyor. E, daha sonra e, onun ihanetinin nasıl e, kendi konağında e, Koçgirili yiğitleri içeride derdest ettiğini, onları Sivas'a gönderdiğini de belki anlatırız ama e, burada bir şeyi de hakkını teslim etmek lazım. Ginyen aşiretinin reisi Murat Paşa'dan bahsederken asla ve kat'a e, Ginyen aşiretinin diğer bireyleriyle ilgili bir şeyimiz yok. Çünkü çok büyük bir kısmı Murat Paşa'nın bu tavrına karşı çıkıyorlar ve isyan sürecinde de isyana katılıyorlar.
Zaten birinci, birinci ve ikinci atılımlarda varlar. Bildiğim son dönem bir şey oluyor ve ihbar bildiğimiz
Evet, o arada o arada Ankara hükümeti şeye devam ediyor tabii. Ee, oyunlara devam ediyor. Ne yapıyor? Örneğin Alişan Bey'e e, Sivas Vali şey milletvekilliği ve Mehmet Nuri Dersimi'ye de milletvekilliği te teklif ediyor. Yapılan görüşmelerde Mehmet Nuri Dersimi hatta Sivas'ta bu görüşmeye gitmeme kararı alıyor.
gitmediğini. Evet.
Ama Alişan Bey gidiyor. Gidiyor Mustafa Kemal'le görüşüyor. Mustafa Kemal hatta azarlarcasına biz sizin ne yaptığınızı biliyoruz gibi bir takım tehditler e, yaptıktan sonra e, teklif ediyor diyelim ki milletvekilliğini, ama geldikten sonra e, Alişan Bey de e, o tavırdan sonra yapılan değerlendirmelerde e, vazgeçiyor. Yani o da milletvekilliğini kabul etmiyor.
Evet.
E, ama tabii bu arada milletvekilliğini başka kabul edenler var. İşte biraz önce söylediğimiz e, Dersim aşiretlerinde Meço Ağa, Diyap Ağa, Hasan Hayri, e, bir, birkaç kişi daha, toplam altı Dersimli milletvekili e, milletvekilliğini kabul ediyor.
Birinci mecliste de yer alıyorlar, evet.
Tabii şimdi birinci meclis derken tabii ya e, belki birazcık böyle hem inançsal hem de mistik olarak bir yakınlıktan kaynaklı olarak biz Koçgiriler e, bu Koçgiri adına atıfta bulunurken e, hep Dersim aşiretlerinin bir şekliyle yardım etmediklerini, yardımdan bir kısmının geri çektiklerini e, söyler ve bu sitemlerimizi gönül koymamızı söyleriz ya.
Evet, gönül umduğu yerden kırılır demişler değil mi?
E, yani evet, ama şimdi burada tabii bazı durumu da tespit etmek lazım.
<laughs>
Kış koşulları var. Öngörülen tarihten önce başlatılan bir e, isyan var ve e, Dersim üzerinden o kış koşullarında e, insanların dağları aşıp bu tarafa gelmesi mümkün değil. Buna rağmen iki bin beş yüz kişi Kemah'a kadar geliyor. Kemah'ı işgal ediyorlar.
Evet.
Daha sonra biliyorsun Alişan Beylerle vesaire, e, Alişer'le beraber o birlikleri de gidiyor. Ancak burada başka bir saptamayı da yapmak lazım şimdi. Ee, iğne ve çuvaldız hesabı bu. Sadece Dersim aşiretlerinin yalnız bırakması değildir Koçgiri e, ayaklanmasını ya da isyanını. Şimdi Kürdistan Teali Cemiyeti ve onun getirmiş olduğu Koçgiri e, ile ilgili öngörülerin içerisinde biraz önce söylediğimiz e, Doğu ve Güneydoğu aşiretleri dediğimiz aşiretlerin e, hiçbiri destek olmuyor. Örneğin Kürdistan Teali Cemiyeti'nin çeşitli yerlerde, Refahiye'de, Erzincan'da, Dersim'de, Elazığ'da, Ahmet'te, Sivas'ta, e, Zara'da yani diyelim ki
Şöyle de söyleniyor hocam, hani Kürdistan Teali Cemiyeti işte bu savaşta e, isyanı e, öngörmüyorlar zaten. Onlar e, baştan diyor hani.
Seyit Abdülkadir zaten baştan şöyle söylüyor. Diyor ki ya diyor Türkler şu an diyor zor durumda.
Evet.
Yani biz bu zor durumdayken şimdi diyor bunlara bu kötülüğü yapmayalım. Bak zaten diyor Mustafa Kemal falan da bize diyor ki ya siz bizi destekleyin. Daha sonra nasıl konfederasyon olacak. Siz de bağımsızlığını alacaksınız. Özelliğinizi alacaksınız diye. Başından beri zaten e, bu şeyin içinde ye, böyle bir muhalefet geliştiriyor Kürdistan.
Ama yanıldığını şimdi <laughs> tarihle görüyoruz.
Yani yanıldığını sadece sadece onu da görmüyoruz.
<laughs>
Yani şimdi mesela ben bir şeyi burada izleyicilerle paylaşmak istiyorum.
Evet.
Çok ilginç bir şeydir.
Tabii hocam, buyurun.
Şimdi Hasan Hayri diye bahsettiğimiz milletvekili, mebus, biliyorsunuz parlamentoda işte Kürtlerin, Koçgiri aşiretlerinin, Dersim aşiretlerinin asla ayrılıkçı olmadığını, asla özerklik, bağımsızlık talepleri olmadığını, Bir konuşma yapınca Mustafa Kemal alkışlıyor kendisini. Ve daha sonra bununla ilgili şimdi bir not var. Alişer'in Hasan Hayri'ye bir hitabeti var bununla ilgili.
Evet, o onu ben de ilk kez duymuş olacağım.
Bu çok önemli. Yanlış olmasın diye okumak istiyorum. Ağalar demir tavında dövülür. Osmanlı hanedanlığından birçok milli devlet çıktı. Çağ ulusal ayaklanmalar çağıdır. Kürtler milli benliğe sahip değil de Türkler çok mu sahip? Biz de akıllı davranırsak bağımsız bir devlet olarak çıkarız. Siyasette acımak yok, akıl vardır. Biz kimseden bir şey almıyoruz. Her milletin hak telak ettiği talep ediyoruz. İttihat ve Terakki'nin mirasçılarıyla çuvala girilmez. Hayri Efendi'nin Cumhuriyete bunca hizmetinden sonra korkarım ki benim gibi bir asiyle Hayri Efendi'nin sonu aynı olsun. Bunlar için en iyi Kürt, ölü Kürttür. Bu sözleri bugün yaşadığımız, günümüzde yaşadığımız bütün gerçeklikle örtüştürebiliyoruz değil mi?
Evet.
Ve çok ilginçtir. Mustafa Kemal'e ve Ankara hükümetine bu kanmasına ve oyalamacısına işte prim tanıyanlar, destek olanlar bin dokuz yüz yirmi dört yılından sonra Hasan Hayri e, parlamentodan sonra mecliste Kürtçe konuşma yaptığı ve Kürt özerklik taleplerini desteklediği için idam ediliyor. Üstüne üstlük aynı Hasan Hayri işte Mustafa Kemal'i ve de Ankara hükümetini övdüğü için Mustafa Hasan Hayri'ye Kürt kıyafetleri, otantik kıyafetleri giydiriliyor. Lozan'a resimler çekilerek mesajlar, telgraflar çektiriliyor
Türk hükümetinin, yani o dönemki milli hükümetin yanındayız gibi şeylerle.
gibi.
Doğru.
Son bir cümleyle aslında şeyi bitirmem istiyorum bu Hasan Hayri olayını da. İdam edilirken bir şey söylüyor. O diyor ya şimdi sözünde, ey Kürt halkı bizden ibret alın ve bilin ki dünyada en güvensiz söz Kemalistlerin verdiği bu şeref sözüdür diyor. Yani tabii o acıdan, idama gidişinden ötürü şey ancak
Tabii o gün yaşadığı bu şeyden de kaynaklı.
evet.
Çok fazla bir şey de diyemiyoruz tabii.
Ama şimdi ama şimdi bakın bunu derken bir şeye dikkat çekmek lazım. Ee, Ebu Bekir Hazım Tepeyran diye bir adam var. Şimdi bu adam üç ay Sivas Valiliği yapıyor. Ve bu üç ayın sonucunda Ankara'ya bir e, rapor hazırlıyor. O raporda okuyabilirim de aslında ama özetle söyleyebilirim.
Evet, özet olursa çünkü zamanımız daralıyor.
He, anladım.
Daha bir iki konumuz daha var.
Şey diyor, diyor ki e, Zara, İmranlı ve Koçgiri coğrafyasında yüz otuz iki köy aynen düşman istihkam bölükleri gibi, köyleri gibi, düşmanı gibi yakılıp yıkıldılar, öldürüldüler, katledildiler. Hepsini böyle yaptık. Mal davarına varana kadar öldürüldüler diyor.
Sur, Cizre,
Bunlar diyor, bunlar benim benim yazdıklarım yazamadıklarımdan daha hafiftir diyor. Nedir yani biliyor musunuz? İşte biraz önce söylediğim Sakallı Nurettin ile Topal Osman'ın Koçgiri coğrafyasında yakıp yığması, talanı, tecavüzü, tacizi, ormanları yakması, hayvanları, altmış bin tane hayvanı kendi bölgesine götürüyor.
Topal Osman'ın.
Ve Trabzon bölgesine, o coğrafyaya başka bölgelerden hayvan girmesini engelliyor. Onun üzerinden bir servet ediniyor. Ee, Tepeyran'ın söylediği yazamadıklarım bugün Sur'da, Cizre'de, Şırnak'ta, İdil'de, Nusaybin'de, dünden beri e, Yüksekova'da yaşanan bu soykırım girişiminin bir benzeridir. Söylenemeyen, yazılamayanlar bunlardır. İnsanlık dışıdır çünkü bunlar söylenmemiştir. Aynı şeyleri İhsan Sabri Çağlayangil Dersim katliamı ile ilgili söylüyor.
Dersim içinde.
Yani biz bunları hep bu şeyde e, yaşıyoruz.
Evet.
Tabii e, dediğim gibi katliam başlıyor. E, Dersim'de ve diğer bölgelerden e, destek gelmiyor yeteri kadar. Ve evet. e, daha sonraki süreçte e, resmi verilerde, onu da söyleyelim. E, iki rakam var. yüz elli dokuz ve ayrıca yüz on üç kişi olarak iki yüz yetmişe yakın insanın e, öldürüldüğü, iki bin kişinin e, sürgün edildiği, işte iki yüz tane tüfek yakalandığı,
Son olarak hani benim bildiğim e, Koçgiri isyanında hani e, yanlış olmasın beş yüzün üzerinde ölüm ve daha sonrasında beş yüz tekrar bin, bine yakın bir rakam söyleniyor ölüm.
dört yüz yetmiş gibi beş yüze yakın bir şey var. dört yüz kişi cezaevine, altı yüz kişi atılıyor onların.
Evet.
Daha sonra e, tabii bir af çıkartılıyor. Zira e, dediğim gibi e, mecliste e, karşı çıkanlar var. Bu yapılanların büyük bir kıyım olduğunu, katliam olduğunu e, ile ilgili e, karşı çıkışı karşı e, affediliyor. Yalnız tarihte tabii bir şey var. Bunu yeniden burada söylemem lazım. E, belgelerin kimisine göre e, affedilmeyen iki kişi var. E, bir tanesi Mehmet Nuri Dersimi, diğeri de Alişer'dir.
Bir de Alişer.
E, Alişer ve Zarife söylemişken onu da e, söyleyeyim. E, Koçgiri ve Dersim için birer semboldürler aynı zamanda.
Evet.
E, evet Alişan Beyler, evet aynen birer semboldürler, birer ışıktırlar.
Bence bütün Kürt halkı için e, birer sembol.
Onların e, ay, yaktığı ateşler, aydınlık e, mücadelede bugün halen devam etmektedir ama ne yazık ki biraz önce söylediğimiz gibi e, Alevi ve Kürt toplumunun içerisinde reyberlerin, Hızır Paşaların, hiç eksik olmadığını, Caşların eksik olmadığını biliyoruz. Ee, Alişer de ne yazık ki Dersim coğrafyasına katliamdan sonra sığınıyor. bin dokuz yüz otuz yedi yılında e, Palahina mağarası, mağarasında Kafat Köyü yakınlarında e, hepimizin bildiği, e, özet olarak söyleyeceğimiz e,
Kop Reyber yeğeni.
Seyit Rıza'nın Seyit Rıza'nın yeğeni Reyber e, ve de bizzat kivrası olan Zeynel Kopo ve yanındaki e, birkaç kişi tarafından e, katlediliyor, öldürülüyor. E, Alişer'in, e, Zarife'nin ve de Alişer'in yeğeni Sabri'nin kesik başları Elazığ'a götürülüyor. O dönemde subay olan Nazmi Sevgen'e e, teslim ediliyor. Zaten Nazmi Sevgen daha sonra bu konuyla ilgili oldukça da e, bilgi belge yayınlayan bir kişi.
Evet, Tarih dergisinde yayınlanmış, doğru.
E, Baytar Nuri otuz yedi yılında katliamdan hemen, soykırımdan önce, Dersim soykırımdan önce Suriye'ye geçiyor ve ömrünü orada sürdürüyor. Halep'te e, yaşamını yitiriyor. E, ya Koçgiri katliamı bu ülke topraklarında şimdi toparlamak lazım.
Evet, biraz toparlayıp bir türkü dinleyelim, sonra tekrar döneceğim.
Yaşadığı, he, doğru. Yani Baba İshak'tan, Şah Kulu'ndan, Şeyh Bedrettin'den, Pir Sultan'dan, Kuyucu Murat'tan beri bu ülke coğrafyasının yaşadığı birçok katliamdan bir tanesi Koçgiri katliamı. Acılarla örülü bir katliam. Günümüzde de bu katliamları biz değişik yerlerde, Türkiye Kuzey Kürdistan'da yaşıyoruz. Bununla ilgili de son dönemde bir şey.
Peki. Son olarak bir iki sorum olacak. Bir kılam dinleyelim. Ee, Tüye meraçı bebe. Ve yerim helatasa.